Herkese merhaba. Yani istek üzerine bir PvP atıyorum şu an. Bu aralar oynamayı sevdiğim takımlardan bir tanesiyle oynayacağım. Şimdi ne başlar bu arkadaş? Greninja başlayalım. Acaba Bent misin? Şu takımı bir görelim. Bir Ice Beam deneyelim. Bentmiş. Güzel damage. Bir Ice Beam'imiz daha var. Güzel. Goodra'dan kurtulduk diyeceğim de Special Attacker'ımız yok zaten. Goodra'nın tanklayabileceği. Lucario, Lucario. Lucario'ya şöyle bir güzellik yapalım. Bakalım kaçıracağımızı düşünüp hareket yapar mı dedim de yapmadı. Shadow Ball atalım bir tane. Garchomp'a geçecek çünkü. Rotom'a geçti. O da güzel. Şurada bir Goodra'mız var mı? Burada bir Goodra'lanalım. Trick atarsın atarsan. Beni şaşırtacak. Onun dışında meh yani. Okey. Neye geçtin ki buradan? Dragon Pulse'ın vurmadığı yok. Okey. Brave Bird acıtır. Şuna geçelim. Buna geçtik. Geçtik bile. Bu arada geçenlerde Pokemon'ların statlarını göster diyen vardı diyeceğim. Oy çok yedik. Gereksiz yedik ya. Garchomp mu gelecek? Şöyle bir şey yapalım. Greninja bu. Extra Sensory Taunt Spikes Ice Beam oynuyorum. Timid. Bir saniye bir Goodra'ma geçeyim önce. Marowak'ın bu.
Buna tekrar geçersem ne vurabilir? Meteor Mash vurabilir. Buna ihtiyacım var mı? Benim var. Gengar'a ihtiyacım var. Gengar için ihtiyacım var. Tekrar buna geçsek. Meteor Mash ne kadar vuruyor acaba? Görmek istiyorum. Ateş olduğu için çok yiyeceğini zannetmiyorum. Ice Punch. O da çok vurmaz. K'ye geldin mi? Gelmedim bile. Güzel. Shadow Bone'umuz var yine beleşinden. Shadow Bone Garchomp'tan damage da yemiyor. Şunu atalım bir. Bunun naive Life Orb olması tabi hoş değil. Neye geçtin sen burada? Allah Allah. Rotom Wash'a geçmedim mi? Ben Hidden Power'ı gösterdim ama sana. Yani neden böyle yapıyorsun ki? Neyse. Bu benim Lucario. Moveset'i böyle. Statlar böyle. Bu benim Thundurus. Statları da böyle. Bu Ferrothorn. Bu da Goodra. Ne yapalım şimdi? Ne yapalım? Nesi kaldı? Lucario, Swash'u, Gengar'ı. Greninja tabi. Gengar'ı geçersin diye düşünüyorum. Okey. Bir ekstra sensörü atalım. Oo, Scarf. Şimdi Wash'a mı geçecek acaba? Şuna geçelim ya. Hayda. Neyse, hiç önemi yok. Wash'u Lucario ile keserim zaten. Ben buna bir vurayım. Ice Punch öldük mü? Ölmedik. Güzel. Gerçekten mi oyun? Gerçekten mi? Oyun gerçekten mi? Yani ne diyeyim? İlk elden ne froze yemezsin mi diyeyim?
Şimdi nasıl bir şey yapalım? Lucario'ya mı geçelim? Yok ya. Lucario'yu tutalım. Leech Seed atalım. Tabii Pain Split. Pain Split önemli. Buna ihtiyacım yok bu arada. Şöyle bir Leech Seed atalım. Swords Dance basabilir. Yani şimdi Marowak'ı da salabileceğim seviyeye geldi. Buradan Rotom'unu kesebilir miyiz acaba? Keseriz ya. Kestik bile. Güzel. Bunda da donmazsın herhalde. Ateş pokesin ya. Donma. Öyle bir şey yok tabi de. İşte kuruntu. Evet. Bu da böyle bir maç oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.